Kim olsa savaşır.
Şey seçmiş. Allah'ım ben oyunu bırakacağım ya.
Ne aldın ki?
Abi Sky diyorum Sky'ı. Raid diyor.
Ping'e bak.
Abi çok kötü şu an. Ya ping bir şey var ya oyunda abi, anlamıyorum.
Ne zaman değiştireceksin?
Bilmiyorum.
Nasip de varsa.
İla şehrimi nasıl da mahvetmişler.
Aa, F P S drop ya ondan ben öyle şu an. Şey falan basınca böyle biri düşüyor F P S.
Samet abi sizin kasada S S D mi var, R T X mi var?
İyi de o. Ne sen söyle ne ben söyleyeyim sana.
<laughs>
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Benim Hard Disk'in şeyi var.
Yem çıktı.
Sağlığı yüzde seksenden aşağı normal olmaması gerekiyormuş. Benimkisi dokuz. Aşırı F P S drop yapıyorum. Yeni bir tane alacağım da. Bulamadım.
Şu an aldığım F P S iki yüz üç yüz arası.
Çok iyi. Ben, ben yüz elli falan alıyorum da yüz elli.
Zıplayalım.
Burası temiz değil o.
Ha, burası da temiz.
A mı oynuyorlar?
Ha, burada var abi bir tane. Baitledim ben.
Var var.
Baitledim abi. İki kişi var. Hemen solunda, hemen solunda. O iyi iyi vurdun abi, çok güzel, çok güzel. Hemen duvarda abi. Çok iyisin abi.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Çok güzel. Böyle, böyle baitleriz abi.
Oğlum bende aim var. Skill kullanamıyorum da.
<laughs> Biliyorum abi, eğimim bu.
<laughs>
Ben baitledim orada, ben işimi yaptım.
Güzel güzel.
Sadece sadece baitlediğimde de asist verse güzel olurdu yani.
Yem çıktı.
O bulldog çekmişsin abi.
Aa, çok güzel ya. Direkt tak kafaya.
üç mermi atıyor bir de galiba.
Ya. Skopsuz normal taramalı yapıyor da.
Gidiyorum.
Aa, var abi burası.
A mı orası neresi?
Yani short.
Okey.
Yem çıktı.
Benim olduğum yerde var bir tane.
Abi onu vursam mükemmel olur. Helal abi. Geliyorum abi.
Spike A'da düştü.
Ah. Yeri nereden geldi görmedim.
Arkadan vurmuşsun abi.
Geçit kapandı.
Zıplayalım.
Geldi ya.
Bir düşman kaldı.
Gel gel gel.
Kusura bak. Bu dünya dolu.
Hele hele.
Abi bulldog'unu aldım. Samet abi. Atayım sana.
Al al. O nasıl bıçak lan öyle?
Gezgin.
Neredesin? Ha.
Asla güvende değil.
Ulan yanlış silah çektim. Dur satayım şuradan.
<laughs> Atma sana, satsana onu. Burada.
Benim tarafta geldi bir.
Abi şu an oyunum kilitlendi.
Abi şu an oyunum kilitlendi. Ay Allah'ım yarabbim, bir şey var anlayamıyorum.
Ay Allah'ım yarabbim, bir şey var anlayamıyorum.
A var.
Geçit kapandı.
İki var burada.
Burada da iki civarı var. iki üç.
Gidiyorum.
Helal abi. Çok güzel abi.
Üç, iki, iki kişi daha girdi oradan.
Spike A'da düştü.
Bu adam niye A F K? Yo, iki kişisiniz, ona göre oyna.
Tamamdır.
Nice.
Spike A'da düştü.
Alo.
Efendim.
Alo.
Lan ne oldu biliyor musun?
Kapandı.
Bir düşman kaldı.
Şey yapıyorum, shift yapıyorum. Bir oyun shift'e bırakıyorum. Mouse çıkıyor, hareket edemiyorum oyunda.
Diğeri de orada olabilir de. Adama yardım etsene kanka.
Yok abi yürüyemiyorum. Bir şey var anlayamıyorum.
Nice try.
Attırmak.
Eyvallah. Atayım abi vandal.
Dolduruyorum.
Çok eğlendim.
<laughs> Abi al, hiçbir şey
Atayım mı?
Halim varsa kim ne yapsın değil mi?
yapamıyorum şu an.
O ne lan?
Ne bileyim.
Vandal.
Mesaj süremiyorum, hiçbir şey yapamıyorum.
He.
Ay. Drop atayım mı sana A P?
Yok yok ben abi ne yapacağım ya? <laughs> Sen Jet'sin abi aslında, A W P Jet de güzel gidiyor.
Ben al, C T R altı yapacağım, bekle bir dakika.
Ne- Çıkıyor mu?
Fazla kullanamıyorum ama.
Ya da aynen.
He, operatör biraz.
Oğlum oyunum yok yani, anladın mı? Hiçbir şey yapamıyorum oyunda.
Büşra bizim A F K olan çocuk mu Discord'daki?
Aha. Niye oyundan konuşuyorsun ki <laughs> abi?
Zıplayalım.
Ne bileyim.
Neyse ben bilgisayarı kapatacağım. Olmuyor. Sıçtı bilgisayar şu an.
Ne zaman geleceksin? Açık kapı kapat aç mı yapacaksın?
Tekrar açacağım. Bilmiyorum. Aynen.
Değil mi?
Ay burası kaynıyor. Orası kaynıyor abi var ya. A yok ya, A tarafı boş. Abi şu an ben oraya şuraya baitledim ha adamları. Adamlar beni teleporta zannediyor, haberin olsun.
Tamam, dayanın geliyorum.
Yük yok. Gidiyorum.
Arkaladın abi bu arada hepsini. Çok iyisin abi de.
Sokayım silahına ya.
Spike yerleştirildi.
Helal lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ve hı?
Güzel girdin.
Bizim ailecek herkese kol var yani bizimkilerde.
Ne var?
Kol var.
Ne kolu oğlum?
<laughs> Oyunda diyorum ya, F P S oyunda diyorum, iyi oynuyoruz diyorum, kolu var benim.
Yem çıktı.
Eğim olarak yani.
Ha. Genetik.
Yani.
Babalardan gelme.
<laughs> Yalnız bu arada B var.
Gidiyorum.
Bunlar bir kere aldılar ya beyi daha bırakmazlar.
Mermi bitti.
Geberdi.
Vurdum abi ben iki. Kaçıyorum.
İş bende.
Info alacağım. Biri teleport olabilir abi, ses verdi bilmiyorum. Aa şurada şurada.
Bir düşman kaldı.
Helalsin abi, diğerini bilmiyorum. Oturdum ben.
Nerede lan C dört?
Oturdum. Abi atladı atladı geliyor. Helalsin be abi.
Sen rahat olsana bebiş.
<laughs>
Rahat ol yiğidim.
Direkt mantep attın ha.
İyi denemeyin.
Ben bu jetin ultisini kullanamıyorum ya.
Ben de çok beceremiyorum ki. Ama mesela ha, onda havadayken falan istediğin yere gidiyor bu arada bıçaklar. Biliyorsun değil mi?
Ha.
Evet mesela Q'yu basıyorsun ya, bıçaklar istediğin yere gidiyor havadayken. Hiçbir şekilde eğim bozulmuyor.
Dur yaparız onu o zaman.
Onun bir tek sağ kliği biraz bozuk ya, değişik. Bazen eşit atıyorsun gitmiyor sağ klikte.
Yem çıktı.
Mid var bu arada, yine B var.
Zıplayalım.
Dur kanka efendim.
Short da var yalnız. Phoenix sayan kanka biraz.
Teleport fake attım. Onlar benim fake'imi aldı. Oy abi o nasıl bir değiş?
Ya Phoenix a- kanka senin ya.
Ne yaptı ki?
Olduğum yere molotof attı lavuk.
<laughs> Yürüyüş yaptı lan.
Ben C atıp smoke atıp söndürebiliyor muyum lan onu?
Yok hayır öyle bir şey olmuyor. <laughs>
Gidiyorum.
Ha.
Helal.
Oğlum çocuk yalandan vurdu ha.
Abi oluyor bazen ha.
Helal lan sana. Sen oynuyorsun.
Her zaman bir adım önlerindeyim.
Sen sanki hile gibisin ya.
Adam kusura bakma diyor. <laughs> Açık kalmış.
Sucuksuz yumurta.
<laughs> Abi sesin öyle bir kalın, öyle çok iyi geliyor bu arada, sesin bayağı güzel geliyor.
Benim kulaklığım Steel serisi oğlum.
Keşke benim sesim de öyle gelse abi. Bu kalınlığı falan çok iyi.
Yolu açacağım.
Onun nedenini sen biliyorsun.
Çekilin yolumdan.
Yeni mi kalktın abi?
Yem çıktı.
Yok lan. Söylerim bir ara.
Av başladı.
Aşırı iyi geliyor ama sesin.
Zıplayalım. Yem çıktı.
Baitledim abi, benim benim fake'im bu.
Spike yerleştirildi.
Nereye kurdular lan?
Abi A side'e kurdu.
Abi ışınlanıyorum.
Arka geldi, arka geldi. Phoenix arkan şurada.
Bir düşman kaldı.
Helal, diğeri side'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah belanı vermesin.
Aga be, lambada kanka.
Lanmadı kanka. Low H P çok vurdum ona.
Gördün. Helal.
Helal gideceğiz.
Koş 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 koş.
B M A mı oynuyoruz?
B'ler galiba herhalde, bakayım ben bir teleporta girip bakayım.
Ya o bitirdin değil mi?
Aynen A B B B B B abi. Teleport fake'i verdim.
Spike
Bir dakika sakin.
Tam kafadan.
Oyunu iyiydi o. Aim tuttum.
ayakta kalan son oyuncu.
Aga be.
Diyecektim öldüm ama.
Bir dakika.
O silah nasıl silah lan öyle çok güzel.
Hangisi?
Elimdeki.
Klasik mi?
Ya benim param bitti.
Silahlarımızdaki parmak izlerini silmeyi unut.
Eko yapalım istiyorsan. Ultin var mı?
Para var mı?
Ultinle oynarsın.
Var var, Şerif oynuyor.
Ay Deagle oynarım diyorsun.
Hmm.
Yalnız C S iki ile farklı bu arada ya Deagle'ın.
Yem çıktı.
Biliyorum çok farklı.
Hmm. Bir de Şerif'te niye sağ klik yok?
Yakınlaştırıcı mı?
Yok ya sağ klik hani Revolver var ya C S G O'da.
Ha.
Var bu arada. Buradan bir.
Spike A'da düştü.
Short temiz.
Abi benim burada vardı bu arada, keşke gelsen, şurada adam var.
Bir düşman kaldı.
Last burada, last burada.
Burası.
Ora nere oğlum?
Benim önümde işte. Hamam tarafı kaçtı. Tamam burada.
Silah.
Bir dakika, hayır benim amacım vandal almakta, aldım.
Hadi baş.
Ulti açayım, info alacağım buradan short'tan.
Sen kopya mı çıkarıyorsun lan?
Yok kopya çıkarmıyorum ya.
Zıplayalım.
O attığım E teleport.
Sıradaki geldi.
Aa, adam aynen attık. Aa burada adam var. üç kişi.
B ora nere?
üç kişi var abi. üç kişi burada. Tam önündeler abi, çıkacaklar şimdi. Yani hepsi orada.
Tamam.
Üçü de orada. Gel abi.
Oğlum o adama bitire öldüremedim iki saat.
O şu adam ultideydi abi mesela.
Şortu bırakmayın lan.
O adam ultide olunca vuramıyorsun, damage yemiyor.
Ha.
Hı hı. Ama vuramıyor da sana. Flash attım abi.
Atma lan, bakıyorum buraya.
Be. Yok abi zaten sen kör olmadın ha, ben flash attım sen kör olmadın. O şekilde attım yani. B giriyor.
Bir düşman kaldı.
Flash atacağım abi, attım.
Spike yerleştirildi.
Böyle oldu burada. Smoke işi, smoke işi, smoke işi. Arkanda. Çok güzel.
Alt
<laughs> Q falan mı bastın abi, gördüm.
Dolduruyorum.
iki canım kaldı oğlum.
Hakan Discord'da mısın?
Evet.
Yani pingin fena değil, <laughs> iyi iyi.
Bak ne yaptım, bak bak bak.
Yoru. O şey güzel ya. Bende yok ama. Açamadım.
Grafitiler çok güzel.
Hmm, burada kostümler falan da güzel ya.
Yem çıktı.
Ejderha avcısı oluyorsun. <laughs>
Yok ya, o kadar da güzel skinleri yok. Zula gibi baksana, zar var üstünde silah.
Ne? Şey. Bazı skinleri zaten Zula'dan almışlar. Var burası.
Zaten.
A var abi. O kaynıyor kaynıyor abi, dört var yardım.
Biraz bekle beni.
dört ya da üç. A var A. Teleport girmedi bu arada.
Çekilin yolumdan.
Phoenix, Phoenix, o teleport, teleport, teleport atan yorum yorum şey.
O teleport adam benim fake'imdi. Side'e girdi.
İbo hazır mısın?
Hazırım abi. Ama hazır değilim abi. Ya e, şey yedim, timing yedim. Side'da.
Spike yerleştirildi.
Çöz, çöz.
Bilmiyorum.
Çöz, çöz, çöz.
Neyi çözüm oğlum?
Adam bomba B'de kurmuş abi.
Oğlum desenize bana.
Ama ben de bilmiyorum ki. Yeni gördüm.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Side'da abi, sağında. Oy!
Oy.
Sağ ol.
Yapıyoruz oğlum bir şeyler.
Bu yarının son.
Bak ama istediğin yere gitti değil mi bıçak?
Ya.
Sen onu bilmiyor muydun?
Sen demesen ben onu yapmazdım ha. Bilmiyordum oğlum.
Çok iş yapıyor ya havada falan vurması.
Tabii.
Yem çıktı.
Ya o smoke'a yön vermeyi biliyorsun değil mi?
Smoke'u bilmiyorum, nasıl yön veriliyor ona?
Abi C'ye basılı tutuyorsun, mouse'unu yönlendiriyorsun. C'ye basılı tutup mouse'u yönlendiriyorsun.
Deneyelim bakalım. Ha yaptım.
Ha, burası var abi, haberin olsun.
Burası da var. Ya kaçamadım. Kaç vurmuşum? kırk vurmuşum.
Yardım lazım abi.
Biz burada adamla şey yapıyoruz, adamlarla. Oturmuş şöyle sohbet falan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Bak şimdi.
Ne oldu?
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Tek tabanca.
Helal be.
Eyvallah. Adam bak, adam silah veriyor karşı takımdaki adam.
Oğlum lavuk kafama çıktı lan.
Kardeş selamun aleyküm.
Gidiyorum.
Q falan atmıştır, bir şeyler atmıştır.
Oğlum kafa yukarıdaydı lavuk ya.
Q Q atmıştır.
Ağzına sıçtım bu şeyde.
Ah be.
Kan
Ayakta kalan son oyuncu.
Senden bir tane daha mı var lan?
Yo. O benim ayak fake'im bak.
Ya bırak öldür gitsin.
C- O benim ayak yok ya, benden bir tane daha yok.
Spike yerleştirildi. Yük yok. Zıplayalım.
Bu maçı al. Ne istiyorsan Giga.
You work hard for it, or you don't work hard for it. Well, me and my brother, we work hard for our stuff. It don't come easy. In life, you have to work. Either you want to be the shark of the ocean or the fish of the ocean. And right now, we want to be the shark. Take over everything. Strength, no weakness. Power, the muscle. Have to have that mindset. So you're gonna come in here and dominate. When you see, oh, something wrong. No, no, no. Don't put yourself down. Motivate yourself. Keep yourself up, pumped, and ready for any challenge that comes.
Sakın kalk.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal be. Allah
Şerefsiz.
Gerek yok.
Söyle.
Canını sağlığı abi.
Son sayı.
Şerefsize bak.
Ne isteyeceğim abi ya, bir şey isteyeceğim.